Artan ve azalan fonksiyonlarda soru çözümüne devam ediyoruz. Fx eşittir x küp bölü 3 eksi x kare bölü 2 eksi 2x artı 7 fonksiyonunun azalan olduğu en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir? Fonksiyonun artan veya azalan olduğu aralığı bulmak için fx fonksiyonunun birinci türevini yorumlayarak işaret tablosu oluşturacağım. Bunun için fx fonksiyonunun türevini alıyorum. Fx'in türevi x küp olduğu için 3 çarpım olarak iner, paydayla sadeleşir ve kuvveti 1 azalttığımızdan x kare olacak. Eksi x kare bölü 2'nin türevi de x olur. Eksi 2x'in türevi de eksi 2'dir. Ve buradan x kare eksi x eksi 2'yi sıfıra eşitliyorum. İkinci dereceden bir bilinmeyenli bu denklemi çarpanlarına ayırdığımda x'e x, 2'ye 1 işaretleri eksi 2 artı 1 olacak. Çarpımları eksi 2, toplamları eksi 1 verir. Buna göre x eşittir 2 ve x eşittir eksi 1 olur. Şimdi birinci türevi yorumlayabilmek için işaret tablosu oluşturuyorum ve denklemin kökü x eşittir eksi 1 ve x eşittir 2. Burası eksi sonsuz ve burası da artı sonsuz olacak. Ve buraya fx'in türevini yazıyorum. Bu kısma da fx fonksiyonun kendisini yazıyorum. Buna göre eşitsizlik tablosunu oluştururken x karenin işareti artı olduğundan temsilci işaretimiz artı olacak. Tabloda en sağdan artı ile başlıyorum. Denklemin kökünü geçerken işaret değiştirir. Bu bölgede eksi. Yine diğer kökü geçerken işaret değiştirecek. Bu bölgede de artı olur. Fx fonksiyonu artı olduğu bölgede artan, türevin eksi olduğu bölgede fx fonksiyonu azalan ve türevin artı olduğu bölgede de fx fonksiyonu artandır. Soruda azalan olduğu en geniş aralık sorulduğu için bölgeyi tarıyorum. Bu bölgeyi yazarken de açık aralık eksi 1 ile 2 açık aralığında fx fonksiyonu azalandır ve doğru cevap A seçeneği olur. Aşağıdaki x değerlerinden hangisi fx eşittir x kare eksi 2x artı 7 fonksiyonunun artan olduğu aralıkta olamaz? Öncelikle fx fonksiyonunun türevini alıyorum. Fx'in türevi 2x eksi 2 olur ve buradan x değerini bulabilmek için denklemi sıfıra eşitliyorum. 2x eşittir 2'den x değeri 1 olur. X değerini 1 bulduktan sonra işaret tablosu oluşturuyorum. Burası x değerleri eksi sonsuz, denklemin kökü x eşittir 1 ve burası artı sonsuz. Bu kısma fx'in türevini yazıyorum ve bu kısma da fx fonksiyonunun kendisini. X'in temsilci işaretiyle başlıyorum. X'in burada işareti artı, tabloda en sağdaki bölge artı bölgesi. X eşittir 1 denklemin kökü, kökü geçtikten sonra işaret değiştirir ve bu bölgede de türevin işareti eksi olur.
Türevin negatif olduğu, türevin sıfırdan küçük olduğu bölgede fonksiyon azalan, türevin sıfırdan büyük pozitif olduğu bölgede fonksiyon artandır. Artan olduğu bölgeyi tarıyorum ve fonksiyonun artan olduğu en geniş aralık 1 ile artı sonsuz aralığıdır. Ve şıklara baktığımda E seçeneğinde eksi 1 fonksiyonun azalan olduğu bölgededir. Bundan dolayı E seçeneği artan aralıkta olamaz. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi fx eşittir x kare eksi 6x artı 2 ile aynı bölgede azalandır? Öncelikle fx fonksiyonunun azalan olduğu bölgeyi bulmak için fx'in türevini alıyorum. Fx fonksiyonunun türevi 2x eksi 6'dır. 2x eksi 6'yı 0'a eşitliyorum ve buradan denklemin kökü 2x eşittir 6'dan x değeri 3 olur. Ve birinci türeve bağlı işaret tablosu oluşturuyorum. Burada x değerleri eksi sonsuz. Burası denklemin kökü x eşittir 3. Burası artı sonsuz. Burada fx fonksiyonunun türevi var. Burada da fx fonksiyonunun kendisi var. Temsilci işaret x'in işareti artı. Artıyla başlıyoruz. Kökü geçerken işaret değiştirir. Bu bölgede eksi olur. Fx fonksiyonu eksi sonsuzla 3 aralığında azalan, 3 ile artı sonsuz aralığında fx fonksiyonu artandır. Aynı bölgede azalan olan fonksiyonu bulacağım için fx fonksiyonunun azalan olduğu bölgeyi tarıyorum ve şıkların türevini aldığımda a seçeneği 2x eksi 2, x değeri 1 olur. Cevap olamaz. B seçeneğinde fx'in türevi 2x artı 4 olur. Burada x değeri eksi 2'dir. C seçeneğinde türevi aldığımda 4x eksi 2 olur. Buradaki x değeri de 1 bölü 2'dir. D seçeneğinde fx'in türevi 4x eksi 4. Buradaki x değeri de 1 olur. E seçeneğinde fx'in türevi 4x eksi 12 ve buradan x değeri 3 olur. E seçeneğindeki fx fonksiyonu soruda verilen fonksiyonla aynı aralıkta, aynı bölgede azalandır ve doğru cevap E seçeneği olur. Fx x küp bölü 3 artı x kare bölü 2 eksi 6x artı 1, gx x küp bölü 3 eksi 5x kare bölü 2 artı 4x eksi 3 olmak üzere fx ve gx fonksiyonlarının her ikisinin de azalan olduğu aralık aşağıdakilerden hangisidir? Yine fonksiyonların artan ve azalan olduğu bölgeleri bulabilmek için fonksiyonların birinci türevinde işaret incelemesi yapacağım. Bundan dolayı fx'in türevini alıyorum. Fx fonksiyonunun türevi x küp bölü 3'ün türevi x karedir. Artı x kare bölü 2'nin türevi de x olur. Eksi 6x'in türevi de eksi 6'dır. Ve gx'in türevini aldığımda da x küp bölü 3'ün türevi x kare, 5x kare bölü 2'nin türevi eksi 5x ve artı 4x'in türevi de 4'tür.
Şimdi fx'in türevini sıfıra eşitliyorum. X kare artı x eksi 6 eşittir sıfırdan. Çarpanlara ayırdığımda x'e x, 3'e 2, işareti artı eksi olur. Çarpımları eksi 6, toplamları artı x'i verir. Buradan x değeri eksi 3 ve x değeri 2 olur. Diğer taraftan gx fonksiyonunun türevini de sıfıra eşitliyorum. X kare eksi 5x artı 4 eşittir sıfırdan. Çarpanlara ayırıyorum. X'e x, burası 4'e 1 olacak. İşaretler de eksi eksi, çarpımları artı 4, toplamları da eksi 5 yapar. Ve bu denklemdeki x değerleri de 4 ve 1 olur. Her iki fonksiyon için de işaret tablosu oluşturuyorum. Burası fx'in türevi olsun ve burada x değerleri. Fx'in türevinde kökler mavi ile işaretliyorum. Eksi 3'e 2, burası x eşittir eksi 3, burası x eşittir 2 ve burası da gx'in türevi olsun. Gx'in türevinde de kökler, burası x eşittir 1 ve burası da x eşittir 4 değeri olsun. Üzerlerine yazıyorum. X eşittir 1 ve x eşittir 4. Fx'in türevinin temsilci işareti artı olduğundan fx'in türevinin x eşittir 2 değerinin sağından artı ile başlıyorum. Bu bölgede işaretler artı ve kökü geçtiğinde işaret değiştirecek. Eksi, eksi, fx'in türevinin kökü eksi 3'ü geçtiğinde işaret değişir. Bu bölgede artı olur. Gx'in türevinde temsilci işaret x karenin işareti artı. Onun için x eşittir 4'ün sağ tarafında artı ile başlıyorum ve denklem kendi kökünü geçtiğinde işaret değiştirdi. Eksi, eksi, yine kendi köküne geldiğinde işaret değiştirecek. Bu bölgede artı, artı şeklinde devam edecek. Soruda bize fx ve gx fonksiyonlarının her ikisinin de azalan olduğu aralık sorulduğu için her ikisinin de negatif olduğu bölgeyi tarıyorum. Bu bölge 1 ile 2 aralığıdır ve doğru cevap B seçeneği olur. Fx eksi x kare eksi mx artı 1 fonksiyonu eksi 3 ile artı sonsuz aralığında azalan olduğuna göre m kaçtır? Fx'in türevini alıyorum. Fx fonksiyonunun türevi eksi 2x eksi m olur. Fonksiyon eksi 3 ile artı sonsuz aralığında azalan olduğu için eksi 3 burada denklemin köküdür. Eksi 3 denklemin kökü olduğu için fx'in türevinde x yerine eksi 3 yazıyorum. Eksi 2 çarpı eksi 3 eksi m sıfıra eşit olacak. Denklemin kökü olduğu için sıfıra eşit olur. Buradan eksi 2 çarpı eksi 3'ten artı 6 yapar. 6 eksi m eşittir 0'dan m değeri 6 olur. Ve doğru cevap A seçeneğidir. Fx'in türevi eşittir x kare çarpı 1 eksi x olduğuna göre fx'in azalan olduğu en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir? Fx fonksiyonunun türevi alınmış. Bunun için bir daha türevini almıyorum. X kare çarpı 1 eksi x'ten 0'a eşitliyorum. Buradaki çarpımın 0'a eşit olabilmesi için x kare eşittir 0 olabilir veya 1 eksi x eşittir 0 olabilir. Burada denklemin köklerini bulduğumda x eşittir 0, x 0 için x'in karesi olduğundan çift kat kök olur. 1 eksi x eşittir 0'dan x eşittir 1 olur. Birinci türevin işaret incelemesini yapabilmek için işaret tablosu oluşturuyorum. Burası x eşittir 0, çift kat kök, fx'in türevinde burası eksi sonsuz, burası x eşittir 1 ve burası da artı sonsuz. Yine x eşittir 1'de fx'in türevinin kökü. Fx fonksiyonunu da bu kısma yazıyorum. Fx'in türevinde işaret incelemesi yaparken burada x karenin işareti artı, fakat çarpım durumunda yanında başka bir ifade daha var. Buradaki x'in işareti eksi, artı çarpı eksiden temsilci işaret eksi olur. Bundan dolayı işaret tablosunun en sağında eksiyle başlıyorum. Eksi, artı, buraya dikkat, burada çift kat kök olduğu için işaret değişmez ve bu bölgede de artı olur. Bunun anlamı fx fonksiyonu bu aralıkta artan, bu aralıkta yine pozitif olduğu için artan, bu aralıkta ise fx'in türevi negatif olduğundan azalandır. Fx'in azalan olduğu en geniş aralık sorulmuş ve bu aralık 1 ile artı sonsuz aralığıdır. Doğru cevap B seçeneğidir. Fx'in türevi x eksi 1 bölü x eksi 2 olduğuna göre fx'in azalan olduğu aralık aşağıdakilerden hangisidir? Yine fx'in türevi alınmış. Biz burada x eksi 1 bölü x eksi 2'yi sıfıra eşitleyip x değerlerini buluyoruz. X eksi 1 eşittir sıfırdan x eşittir 1 olur ve x eksi 2 eşittir sıfırdan x değeri de 2 olur. Fx'in türevi için işaret incelemesi yapacağım. Bunun için tabloyu oluşturuyorum. Ve burada köklerimiz x eşittir 1 ve x eşittir 2 değeri. 2 değeri paydada olduğu için çift çizgi yapıyorum. İfadeyi tanımsız yapıyor. Ve burası fx'in türevi, burası da fx, burası eksi sonsuz, burası x eşittir 1 ve burası da x eşittir 2. Burada artı sonsuz. Temsilci işareti bulurken paydaki x'in işareti artı, paydadaki x'in işareti de artı olduğundan artının artıya bölümü artıdır. En sağdan artıyla başlıyorum. Artı x eşittir 2, paydayı tanımsız yapan x değeri ve burada kök olduğu için bölgeyi geçerken işaret de değişir. Eksi x eşittir 1 yine türevin kökü.
Ve kökü geçerken işaret değiştirecek, bu bölgede de artı olacak. Buna göre fx fonksiyonu artı olduğu bölgede artan, eksi olduğu bölgede azalan, artı olduğu bölgede artandır. Bize azalan olduğu bölge sorulmuş. Bu aralıkta 1 ile 2 aralığıdır. Ve doğru cevap D seçeneği olur. Fx'in türevi eşittir x kare artı 1 bölü x eksi 1 olduğuna göre fx fonksiyonunun artan olduğu aralık aşağıdakilerden hangisidir? Yine fx fonksiyonunun türevi alınmış. Buna göre x kare artı 1 bölü x eksi 1'i 0'a eşitliyorum. Bu ifadenin 0 olabilmesi için köklere baktığımda x kare artı 1 eşittir 0'dan x kare eşittir eksi 1 olur. X kare reel sayılarda hiçbir zaman eksi 1'e eşit olmadığından burada herhangi bir çözümü yoktur. Boş küme. Daha sonra ifadenin paydasına bakıyorum. X eksi 1 eşittir 0'dan x eşittir 1 olur. Buradan bir denklemin kökünü bulmuş oldum. Fx'in birinci türevinde işaret tablosu hazırlıyorum. Bunun içinde bir tane köküm var ve bu kökte paydayı 0 yani tanımsız yaptığımdan dolayı çift çizgi yapıyorum. X eşittir 1 değeri burada eksi sonsuz, burada artı sonsuz ve fx'in türevi fx fonksiyonunun kendisi olsun. Öncelikle temsilci işaretle başlıyorum. Temsilci işareti bulmak için x karenin işareti artı, paydada bir tane x var. X'in işareti de artı. Artının artıya bölümünden temsilci işaret artı olur. En sağdan artıyla başlıyorum. Artı x eşittir 1 kökünü geçerken bölge değiştirdiğinden işaret değiştirir. Bu bölgede eksi olur. Ve bu işaret tablosuna göre fx fonksiyonu bu aralıkta azalan, bu aralıkta ise artandır. Bize fx fonksiyonunun artan olduğu aralık sorulmuş ve bu aralığı yazarken de 1 ile artı sonsuz aralığı şeklinde yazıyorum. Sorunun doğru cevabı da E seçeneği olur. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.